Bizim kovanımızdaki arı bize az zamanda çok işler başarsın. Güçlü arı sahibine bakar, zayıf arıya sahibi bakar. Merhaba arkadaşlar. Tarih bir Mayıs iki bin yirmi üç arkadaşlar. Oğul almaya devam ediyoruz. Arkadaşlar buraya çok zayıf bir oğul çıkmış. Yani bu çaylak analı bir oğul. Biz böyle zayıf kolonilerle uğraşmak istemiyoruz arkadaşlar. Yani bizim kovanımızdaki arı bize az zamanda çok işler başarsın. Yani böyle bir arı ne olur bu kovan bu şekilde bu arı kovana alındığında kovan dolar mı? Evet arkadaşlar. İki ay içerisinde bu arı kovanı doldurur. Ama yani iki ay boyunca da bize bir kazancı olmaz. Şimdi biz bunu buradaki ayarladığımız kovana alacağız. Hemen kapatacağız. Ee, yan tarafta başka bir oğul daha var arkadaşlar. Ee, bu arı bunun içine iyice oturduktan sonra yine açacağız. Oradaki oğulu da bunun içine katacağız. Yani e, zayıf oğulları birleştiriyoruz. Yani bu gibi zayıf oğullar, işte bundan biraz daha güçlü oğullar, ikisi, üçü, dördü bir araya konabilir arkadaşlar. Evet. Bizim ustanın söylediği lafı size yine tekrar edeyim. Güçlü arı sahibine bakar, zayıf arıya sahibi bakar. Yani biz bu arıya bakmak istemiyoruz arkadaşlar. Bu arı bize baksın. O zaman bunu birleştirmemiz lazım. Evet, şöyle. Oğulun en zor alındığı ağaçlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bu ahlat. Hem esnekliği zayıf hem dikenli, zor oluyor bundan oğul almak. Aa, maşallah. Hop, kapat gitsin. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir küçük oğul da burada var. Ee, biraz önceki aldığımız oğulun kovanını buraya getirdim. Şimdi ağzını açacağım. Bir on beş dakika falan geçti. Ee, buradaki gördüğünüz oğulu onun üzerine dökeceğim arkadaşlar. Evet, arıcılıkta zayıf kolonilerle çalışmak bir kazanç sağlamıyor arkadaşlar. Kovanların mümkün olduğunca güçlü olması gerekiyor. Şimdi bizim burada baharımız bitmek üzere ama buradan biz on beş gün sonra falan yeni taze bir bahara çıkacağız. Orada altı yedi çıtayla taze bahara giren ve daha üzerinde taze bahara giren arılar e, maksimum verim sağlayacak arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu e, o kovana alacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.